Merhaba sevgili koçlar.
Selamlar sevgili koçlar, hoş geldiniz.
Evet, Ekim ayına giriş yapıyoruz sevgili koçlar. Terazi burcu yeni ayıyla beraber başlayacağız bu haftaya. Koçlar için de bu hafta birazcık gergin başlayabilir. Çünkü Güneş'in Plüton'la ardından Uranüs'le yapacağı sert açılar ve bu sert açıların etkisindeki Terazi burcu yeni ayı tabii ki koçlar için de önemli bir yeni ay.
Evet, Terazi burcunda yeni ay biliyorsun yılda bir kez oluyor.
Evet.
Koç burcunun tam güneşinin karşıt olduğu bir dönemde bir yeni ay var.
Evet.
Şimdi tabii ki bu yeni ay çok güçlü bir yeni ay ama gerçeği söylemek gerekirse biraz problemli. İş ortaklıklarında, birlikte çalıştığı kişilerle eş ilişkilerinde, karı koca ilişkilerinde problem varsa sıkıntı yaratacak bir dönemin içindesiniz sevgili koçlar.
Problemli. Hı hı.
Biraz temkinli olmakta fayda var bu yeni ayda.
Evet, çünkü Uranüs ve Plüton etkisi olduğu için kontrol edilemeyen bazı durumlar oluşabilir. Biraz şartlara uyum sağlayıp kabullenişte olmak gerekiyor herhalde, değil mi?
Evet, biraz kabullenişli olmak lazım çünkü Uranüs ve Plüton'a karşı çıkamazsınız.
Hı hı.
Yani olacak olan olur.
Evet.
Burada mesela hizmet aldığı bir kişiyle yollarını ayırabilir.
Hı hı. Hı hı.
Bir iş ortaklığı bitebilir veya eşinden ayrılabilir veya eşiyle ilgili çok ciddi bir sorun ortaya çıkabilir.
Hı hı. Evet.
Veya çevresinde önem verdiği bir insanla ilgili yeni bir haber alabilir.
Evet.
Çünkü bu daha ziyade Koç'un tam 7. evine temsil ediyor.
Tam 7.
Açık bazı düşmanlıklar da olabiliyor. Aklında bulunsun.
Hı hı.
Uranüs ve Plüton. Açık bazı işte dedikodular, gerginlikler olabiliyor. Sosyal ve ekonomik konumuna göre. Şimdi Koç burcunun yönetici gezegeni Mars'ın da Başak Burcu'na girdiğini görüyoruz 15 Ekim'den itibaren.
15 Ekim'de Mars Başak Burcu'na geçecek. Koçlar için bu durum biraz daha yoğun çalışma ve günlük hayatın temposunun artması
Evet, koçlar aslında tatil bitti diyebiliriz.
olabilir. Evet. Evet.
5. evinizdeki Mars'ın aktivasyonu ve size destek veren yönleri bitti.
Hı hı.
O dönemde çok fazlasıyla çalışan bazı koçlarımız oldu ama 15 Ekim'den itibaren yaklaşık 45 günlük bir dönemde Mars Başak Burcu'nda zaten çok fazlasıyla çalışma, çalışma hayatı üzerine hareket etme, günlük işlerin, günlük sosyal hayatın olgunlaşması ve yoğunlaşmasını göstermiş.
Hı hı. Hı hı.
Arkasından 19 Ekim'de Koç burcunda bir ay tutulması var. Bu çok önemli.
Evet, Koç burcu ay tutulması Koçlar için yılın önemli bir dönemi. 25 derece Koç burcunda olacak. Dolayısıyla son dekan doğumlu Koçlar daha fazla etki alıyorlar.
Evet, etkilenecekler.
Aslında ilginç enerjiler var. Tam tutulma sırasında Venüs'ün Uranüs'le yapacağı trin açı ki tutulmadan 3 gün önce etkinleşiyor bu açı ama tutulma sırasında da etkili olacak. Merkür'ün Jüpiter'le yapacağı üçgen açı. Biraz sürpriz belki sevindirici, hoş gelişmeleri de gündeme taşıyabilir. Çünkü Venüs de Yay burcuna geçmiş olacak ayın ilk haftasında.
Yeni tanışmalar belki Venüs'ün de desteğiyle, çünkü hemen öncesinde üçgen Uranüs var.
Evet, tabii Venüs'ün Yay'daki durumu koçlar için
Yani tanışmalar, yeni tanışmalar, küçük seyahatler, yabancı ülke seyahatleri, ani çıkılabilecek seyahatler, işte toplantılar, eğitim hayatıyla ilgili başarılar da yakalayabilir.
tanışmalar. Hı hı. Evet. Hı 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 hı.
19 Ekim'deki Koç burcundaki ay tutulması zaten şöyle bakarım 18 Nisan'la 21 Nisan arasındaki koçları çok etkileyecek.
Hı hı. Evet.
Ve bu aslında bir koç terazi döngüsünün başladığını gösteriyor. Koç terazi, yani gökyüzünde artık mevsimsel olarak koç terazi mevsimi ortaya çıkıyor.
Evet. 1,5 yıl kadar Koç terazi evet tutulmaları.
18 ay diyebiliriz. Bir buçuk yıl, gerçekten bir buçuk yıl.
Hı hı.
Yani 16 ayı çok baskın olmak üzere, son 3 ayı daha hafif olmak üzere 18-19 aylık bir koç terazi mevsimine giriyoruz. 20 Ekim dikkat etmeleri lazım çünkü yönetici gezegenlerin Neptün'den bir düşüklük almış.
Evet, 20 Ekim'de Mars'ın Neptün'de bir karşıt açısı var.
Küçük sağlık sorunları, üzgünlük.
Hı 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 hı.
Bunlar var. Artısında 30 Ekim çok güçlü çünkü yönetici gezegen Mars Plüton'a destek veriyor. Oğlak Burcu'ndan destek veriyor. Oğlak Burcu'ndan destek veren bir Plüto iş ve kariyer hayatında da beklenmedik bir gelişme olabileceğine, önemli karar verebileceğine, önemli bir şekilde yükselebileceğini gösteriyor.
Hı hı.
Merkür Retrosu ile beraber de bence iyi bir döneme giriyor. Ne dersin?
Merkür Retrosu nasıl etkileyecek koçları? Özellikle finansal alanda bazı gecikmeler olabilir.
Gecikmeler olacak.
Kredi işlemlerinde bazı pürüzler çıkabilir. İşte, evet, alacak, verecek, borçlar, onlarla ilgili belki uğraşmaları ya da düzenlemeler yapmaları gerekebilir.
Bankalar arası iletişimde bazı sorunlar çıkacak.
Yani gözden geçirmeler olması söz konusu olabilir.
Evet. Bence bu ayın ilk haftası biraz gergin. İkinci haftasından sonra, yani biraz da 15 Ekim'den sonra biraz düzeliyor Koç burcu.
Hı hı.
Gene de Merkür Retrosu'nun etkilerine bilinçokulu.com isimli internet sitemizden belgelerin bölümüne girerek veya siteyi kurcalayarak Merkür Retrosu'nda neler yapmamız gerektiği veya neler yapmamamız gerektiğini öğrenebilirsiniz. Daha detaylı bilgi almak istiyorsanız haftalık video yorumlarımıza bakabilirsiniz. Orada biraz daha detaylarımızı göreceksiniz.
Günlük yorumlarımızda zaten her gün.
Evet, tamam. Sizinle birlikte.
Evet.
Evet, sevgiler, saygılar, keyfine bak koç.
Hoşça kalın.
Bye.